Yıllar bir anda bitecek
Bölgenin tek radyosu Radyo Ege'desiniz. Yavaş yavaş da programımızın sonuna geliyoruz. Alihan'cığım merhabalar.
Merhaba Eylemciğim, seninle olmak çok güzel.
Seninle olmak da çok güzel. Neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor? Çok yoğunsun. Ara ara görüyorum seni bir uçarken bir motosikletin üstünde.
Evet, şimdi e, Ege T V ekranlarına inanılmaz bir program başladı. Tamamen ekstrem sporlarla ilgili Alihan'la kalbimizin böyle güm güm attığı bir program yapıyoruz. E, çok yoğun gidiyor ama çok zevk alıyoruz. Bütün ekstrem sporları içe, içeren çok güzel bir program.
Ama sadece sunuculuğunu yapmıyorsun anladığım kadarıyla ki gördüğüm kadarıyla geçtiğimiz haftada birlikteydik <laughs> zaten. Sen, senin de kalbin güm güm atıyor. Çünkü yani sadece sunuculuk değil, sen de katılıyorsun, sen de yapıyorsun ya da yapmaya çalışıyorsun, öyle söyleyeyim.
Şimdi zaten e, ben çok seviyorum ekstrem sporları ve kendi ruhumda da böyle zaten birçok enerjim var.
Hı hı.
Bana gerçekten program çok güzel geliyor. Kendim de deniyorum. Bazen çok korkuyorum, bazen çok tedirgin oluyorum ama çok eğleniyorum. Ekranda da her izleyenlerin de çok eğleneceğini düşünüyorum.
Neler var? Mesela bu hafta, gelecek hafta neler izleyeceğiz? Hangi saatte yayınlanıyor? Program ne kadar sürüyor? Kimler var? Biraz bahsetsene.
Tabii e, bu hafta Uyku Festivalimizi yayınlayacağız. Ondan sonraki hafta tam da, evet, Buca'da gerçekleşen inanılmaz bir şey.
Ha, Buca'da gerçekleşen değil mi? Çok da güzel bir etkinlik.
yirmi dört saat, kırk sekiz saat tüm teknolojiden uzak inanılmaz bir kamp olsun.
Uyumadılar ama değil mi?
Evet, hiç uyumadılar, çok eğlendiler.
Meditasyon falan <laughs> yaptılar.
Ben şaş-, şaşkınlıkla izledim.
Şimdi uyku festivali deyince hani birçoğu e, belki de şey düşünmüştür yani hani böyle uyku modunda ya da meditasyon modunda ki onlar da yapıldı bildiğim kadarıyla. Ama aslında uyku festivalinin amacı tamamıyla teknolojik aletlerden, akıllı telefonlardan uzak duracağız ve kendimizi doğaya bırakacağız. Gerçekleşti mi sence amaç doğrultusunda?
Evet, gerçekleşti ve herkes şunu dedi bana orada. Biz çocukluğumuzda yaşadığımız bütün oyunları o iki günde yaptık. Zaten Uyku Festivali'nin gerçek ismi de teknolojiyi uykuya yatırıp insanı gerçekten doğayla bütün olması.
Ay çok güzel bir proje.
Çok, çok harika.
Düşünen herkesin, gerçekleştiren herkesin eline sağlık. Peki e, geçtiğimiz haftalarda biz seninle yamaç paraşütü yaptık. <laughs> Şey ya da yaptık demeyelim, yapmaya çalıştık <laughs> sevgili radyoya getir.
Evet, müthiş bir deneyimdi.
<laughs> Neler oldu? Çok keyifliydi mi?
Şimdi ge- gerçekten çok keyifliydi. Şimdi o kadar o kadar güzel anlar geldi ki bir an senin gerçekten uçup gideceğini düşündüm. O bölüm, o bölüm çok güzeldi. Öncelikle tebrik ediyorum seni. Çok cesaretliydi.
Ben çok teşekkür ederim. Beni de aldınız, götürdünüz. Yani e, traktör yolculuğumuzla paraşüt, yamaç paraşütü yapacağımız yere kadar çıktık. Bu arada Ercan abicim çok çok teşekkür ediyorum. Ama karnımız o ara açtı. Dedik ki dut yiyelim. Ee, dut yedik. Ardından uçuşa geçtik. Hoş indikten sonra da dut yedik.
Zaten şimdi o doğayla iç içe olduğumuzda o dut bölümü gerçekten en güzel anlarından biriydi. O ekstremi yaşadıktan sonra korkumuzu <laughs> dutla attık diyebilirim ben biraz.
Yani aslında e, Alihan'la Kalbim Güm Güm programını, yani ben de yakından ilgilendiğim, takip ettiğim için söylüyorum. Bence Radyo Ege dinleyenleri, Ege Televizyonu izleyenleri kesinlikle kaçırmasınlar. Ekstrem spor diyoruz ama bu programı izlerken şunu da fark ediyorsunuz aslında. Evet, biz de bir şeyler yapabiliriz. Yani illa hani böyle profesyonel sporcu olmanıza gerek yok. Bu konuda bir sürü etkinlik düzenleniyor İzmir ve çevresinde. Alihan sayesinde bunları görüp daha yakından cesaretlenebilirsiniz. Özellikle e, yamaç paraşütü bölümünü gelecek hafta illaki izlemenizi <laughs> tavsiye ediyorum.
İn- inanılmaz hazırlıyoruz. Çok büyük sürprizlerimiz var.
Çok eğlendik. Çok teşekkür ederim. Programın yayın saatini
Ben tabii ki ben çok teşekkür ediyorum. Her cuma saat sekiz buçukta e, gerçekten kalbi güm güm atmasını <laughs> düşünen herkes gelsin bu programı izlesin. Eminim çok eğlenecekler.